Globale açılmak isteyen tüm girişimcilere selamlar. Şirketiniz için bir ön muhasebe programına ihtiyacınız olup olmadığına karar veremiyorsanız bu video sizin için. Şirketinizin mali durumu size karmaşık mı geliyor? Ön muhasebe konusunda bir uzmanlığınız yok mu? Finansal işlere ayıracak zaman bulamıyor musunuz? Bu sorulara cevabınız evetse bir ön muhasebe programına sahip olmak, güncel vergi yasalarıyla uyumlu kalmak, vergilerden tasarruf etmek ve işinizi büyütmeye odaklanmak için size yardımcı olacaktır. Yurt dışındaki şirketinizin finansal yönetimi hakkında düşünmek sizi bunaltıyorsa Mükellef yanınızda. Mükellef'in Amerika, İngiltere ve Avrupa'daki şirketler için geliştirdiği ön muhasebe programı WorkhyBooks'la gelir ve giderlerinizi sınıflandırabilir, nakit akışınızı takip edebilir, kolay okunabilir raporlar oluşturabilir ve finansal durumunuzu kontrol altına alabilirsiniz. WorkhyBooks hakkında ayrıntılı bilgi için paylaştığımız linke tıklamanız yeterli.